Aldatılma korkusu nelere kadir dedirtecek bir haber var şimdi sırada. Kocalarına güvenmeyen pek çok ünlü kadın kadrolu dedektif tutmaya başladılar efendim. Hızla yayılan bu akımsa sokağı bakın nasıl ikiye böldü.
Kocam da kocam, paşam da paşam, evimin direği, gözümün bebeği.
Benim kocam aldatmaz. <laughs> Benim kocam güvenilir.
Erkeklere güven olmaz. Her zaman temkinli olmak lazım. Temkinli olmak lazım.
Erkeklere güveniyorum.
Allah senden razı olsun.
Aldatılma korkusu sonunda kadınlara bunu da yaptırdı. Pek çok ünlü kadın eşini takip etmesi için kadrolu dedektif tuttu. Haliyle bu yeni akım tartışmalara neden oldu.
Yani zorlamam. Telefonu da kimsenin karıştırmam. Yok, dedektif de tutmazdım. Gerek yok. Ben yeterim zaten.
Güvenmediğiniz insanla beraber olmamak gerekir diye düşünüyorum. Belli olur zaten hareketlerinden, tavırlarından bir şekilde.
Çok mantıklı. Yani güvenmiyorlarsa yapsınlar tabii. Güvenmiyorsam yapardım tabii ki.
Ay aramızda kalsın da çok pahalıymış.
Öyledir.
7/24 hizmet veren dedektiflerin fiyatları dudak uçuklattı. Kimi bölgelerde fiyatı 15.000 dolara çıktı.
Vallahi 15.000 dolar ödememek için karımı aldatmazdım yine. <laughs>
Yani 15.000 dolar bana göre çok güzel bir şey. Bana da verseler ben de yaparım.